Evet arkadaşlar, şimdi size pratik e, bluz kesimi göstereceğim. Evde giyilebilecek rahat, e, biraz e, böyle likrası da var kumaşımızın. Şöyle bakın. E, likralı bir kumaş. Evde günlük giymek için yapacağız bunu. Şimdi kumaşımızın eni yüz kırk santim. yüz kırk santimi ben e, böyle bir e, pratik kesim olacak bu. Kalıpla değil de kıyafetten keseceğim. Şimdi e, böyle koydum üzerine göre. E, bu genişlikte yüz kırk santimi katladım. Sonra buraya da bir kol, e, yeri katladım. Buradan kol çıkartacağım. İki tane kolu bu enden çıkartacağım. Bakın. E, iki kat burası. Burayı da beden çıkartacağım. Böyle. Bu çok pratik bir kesim. E, dediğim gibi, e, evde giymek için. Şimdi önce boyunu ayarlıyorum. Boyunu buradan kıvırma payını ayırdım. Bu şekilde. Ee, önce ben şuradan bedenimi alacağım. Ee, buradan da yine iki santim pay koydum. Ben pratik kesmeyi çok seviyorum. Ee, ama tabii bazı kalıpla gerektiği zamanlarda da kalıpla çalışmak en güzeli. Şimdi bu parçayı da alıyorum. Ee, kol yapacağımız kısmı ayırıyorum. Önce bedenimi büyük parçadan ayıracağım. Böyle.